Mertens'i de sormak istiyorum. Şimdi Galatasaray'da bir sene daha kalacağı düşünülüyor ama hani kalsa bile Galatasaray bir 10 numara transferi için bir girişimde bulunur mu?
Bence bulunması gerekiyor da bulunacaktır. Yani bu sezon yapılan hataların tekrarlanmaması gerekiyor. Ki Mertens'in durumundan bahsedelim. Bir prensip anlaşması var Mertens'in kalması yönünde. Oyuncu istiyor kalmayı, yönetim ve Okan Buruk da istiyor. Ancak maaş konusunda henüz anlaşma sağlanamadı. Yani burada Mertens'in 3 milyon euroluk bir maaşı var. İki formül üzerinde duruluyor. Bir, Mertens'in maaşının yaklaşık 2 milyon euro seviyesine çekilmesi. İki, yine maaşın 3 milyon euroda kalması ama bu maaşın bazı performans bonuslarına bağlı olarak devreye girmesi. Yani bunlardan hangisi olacak bilemiyoruz. Yani Mertens bence kalacak. %80-90 oranında bu iş bitti ama rakam ve maaşın devreye girmesi konusunda bazı anlaşmazlıklar var. Bu konuda da birkaç gün içinde ya da sezon sonuna doğru net bir anlaşma sağlanır. Bu saatten sonra Mertens'in ayrılığı çok çok büyük bir sürpriz olur. Dediğim gibi ya aynı maaş kalacak ya da maaş bazı performansa bağlı maddelerle yürürlüğe girecek şekilde ayarlanacak. Ama Mertens yeni sezonda kalacak. Tabii ki Mertens'in kalması durumunda yine Galatasaray'ın bir 10 numara alması gerekiyor. Yani bu sezon bu iş sadece Mertens'in omuzlarına yıkıldı. Ve ekstra ekstra bir performans ortada şu anda Mertens adına. Hani böyle bir performans ortaya çıkamayabilirdi aslında. Şapkadan çıkan tavşan gibi bir şey oldu Galatasaray adına. Kimsenin beklemediği üst düzey bir oyundan bahsediyoruz. 37 yaşında bir futbolcudan. Gelecek olan oyuncu bence çok yüksek profilli olmamalı. Mesela şu an yorumlardan yola çıkarak Kamada ismi konuşuluyor. Kamada gibi yüksek maaşı olan direkt ilk 11 oyuncusundan ziyade daha genç, daha düşük maaşlı, daha düşük maliyetli, yedek kalmayı da kabullenebilecek, hatta Mertens'ten bir şeyler öğrenebilecek bir profil çok da doğru bir profil olur bence. Yönetim böyle isimler üzerinde duruyor. Mutlaka mutlaka Mertens kalırsa da bir oyuncu gelecek ama tabii ki 12 yabancı formülünde bu matematik nasıl sağlanacak? Bunu da zamanla göreceğiz.
Teşekkür ediyorum. Şimdi Sacha Boey'in ayrılığı sonrası Galatasaray bu sağ bek bölgesini tam olarak dolduramadı ve sezon sonu da oraya bir hamle yapılması bekleniyor. Son günlerde Lyon forması giyen 19 numaralı bir sağ Kumbedi'nin ismi yine Galatasaray'la birlikte anılıyor. Bununla ilgili söylemek istediklerini alabilirim.
Evet, Kumbedi ismi aslında şöyle, Sacha Boey'un ayrılığı sonrasında gündeme gelmişti ama hem maliyetler hem de yönetim o dönem tercihini Serge Aurier'den yana kullandı diyebiliriz. Daha düşük maliyetli bir oyuncu. Ama yeni sezonda mutlaka bir sağ bek takviyesi gelecek. Bir kere onu şeyi söyleyelim. Aurier'li yollar ayrılacak kesin olarak. Kumbedi ismi aslında Arias gibi scout ekibinin raporladığı bir isim. Lyon formasını giyiyor. Çok genç, çok potansiyelli bir isim ama yüksek maliyeti var. Yani benim aldığım bilgiler 15 milyon euro civarında bir bonservis beklentisi var Lyon'un. Galatasaray bu yatırımı yapar mı bilemiyoruz. Ama bana çok yakın gelmiyor hani bu ihtimal. Hani Galatasaray'ın 15 milyon euroya bir sağ bek transferi yapabilmesi çok uzak bir ihtimal bence. Maliyetler düşerse düşünülebilir. Ama değerli bir oyuncu. Okan Hoca'nın beğendiği bir oyuncu. Ama şu şartlarda, ekonomik şartlarda Kumbedi'nin transferini çok mümkün görmüyoruz.
Teşekkür ediyorum. Son olarak bir de orta sahada Matias Galarza gündeme geldi. Bu isimle ilgili de söylemek istediklerim varsa bunları da alayım.
Şimdi şöyle Galatasaray'da tabii ki bir 8 numara transferi de olacak. Yani sezon başından bu yana orası aslında kanayan bir yara. Kerem Demirbay belirli bir süre götürdü. İkinci yarıda iyi bir performans gösteriyor ama yine oranın tam net oyuncusu mu? Bence değil. Çok sayıda isim var. Bir kere onu söyleyelim. İlkay Gündoğan konuşuluyor. Burada işte başka isimler var söz konusu ama yönetim burada acele etmeyecek büyük ihtimalle. Yani yönetimin bir kere şunu belirtelim. Artık burada hata yapma şansı yok. Yani bu sezon yapılan hatalardan bir tanesi de orada 8 numara transferinin geç kalması. Ndombele transferinin çok Okan Hoca'nın isteği olmadan son dakikada gelmesi ve yaşanan problemler malum. Yani bu yüzden de orada 12'den vurması gerekiyor yönetimin. Çünkü Galatasaray'ın en net ihtiyaç duyduğu bölgelerden bir tanesi. Hatta birinci sırada diyebilirim 8 numara bölgesine. Şu an net isimler burada konuşamıyoruz. Yani yönetimin mutlaka görüştüğü, düşündüğü isimler var ama net bir isim üzerine duramıyoruz. Ama yönetim mutlaka orada yeni sezonda bir transfer hamlesi yapacaktır. Mesela Groenbaek ismi söyleyelim gündemde. Hani Albert Grønbæk, Bodo Glimt'in Danimarkalı 8 numarası sezon başına gündeme gelmişti. Ama sanki tren biraz kaçıyor orada. Yani sezon başında çok daha düşük maliyetler alınabilecekken şu an 10 milyon euroların üzerinde bir maliyetten bahsediliyor. Yani Grønbæk ismi önemli bir isim. Dediğim gibi yönetim burada net bir hamle yapacak ama isimler konusunda çok net konuşamıyoruz. Bence biraz daha zamana ihtiyacımız var bu konuda.
Bizlere aktardıkların için çok teşekkür ediyorum. Eğer ki eklemek istediğim başka bir şey yoksa yayını yavaş yavaş sonlandırabiliriz.
Yani yok, şu anda şunu söyleyebiliriz. Bir kombine satışı vardı bugün Galatasaray'da. Korkunç rakamlara ulaşıldı. 48 bin kombine satıldı. Ön satışla beraber bugünkü rakamla inanılmaz bir ilgi var. Rekor bir gelir elde etti Galatasaray Kulübü. Çok önemli bir gelir elde etti. Yani taraftarların ilgisi muazzam. Hep şundan bahsediyordu. Çok yüksek acaba kombine rakamları. Acaba bu fiyatlar satılabilir mi? 4 dakika sürdü biletlerin tükenmesi. Mutlaka yeni sezondaki Galatasaray'ın transfer bütçesine bu kombine biletlerin satışında ciddi bir katkısı olacak.
Çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Teşekkür ederim.
Değerli futbol severler, gün içerisinde gelişmeler oldukça sizleri bilgilendiriyor olacağız. Bizi takip etmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.